Herkese merhaba. Değerli modelci dostlarım, teknemizi artık yavaş yavaş bitiriyoruz. Yani e, muhtemelen bu bölümden sonra bir video daha çekeceğim ve artık e, tekneyi bitirmiş olacağız. Son adım olarak teknemize bir isim yazacağız. Umarım herkes ne isim vereceğini e, düşünmüştür, bulmuştur. Evet arkadaşlar, teknemizin binasını yaptık, yerine yapıştırdık. Süpürgelikler var, süpürgelikleri yapıştıracağım ama şimdi başka bir şeyler yapacağız. Ee, gördüğünüz gibi ben dümen palasını boyadım, menteşelerini de yaptım ve yerine taktım. Pervanesini tabii ki e, dümen palasından önce pervanesini e, yapıştırdım, yerine yapıştırdım ama e, pervane yuvasının e, üstüne önce bir e, flanş yaptık. O flanşı da ben e, e, hazırları var ama ben hazır kullanmayı çok fazla sevmiyorum. E, kendim yaptım. Nasıl yaptığımı size hemen açıklayayım. E, pirinç bir şeritten yaptım. Bu görmüş olduğunuz e, iki milim genişliğinde bir şerittir ama benim size söylediğim şerit daha enli. İşte burada e, dört milim genişliğinde bir pirinç şeridim var. Bu pirinç şeritten bir parça kesmeden önce deldim. Yani e, pervane şaftının e, gireceği kadar geniş bir, ki o da e, bir buçuk milimlik, bir buçuk milimlik bir delikti. Bir buçuk milim çapında bir delik açtım. Ondan sonra makasımla, bu her türlü e, işe uygun bir makas, makasımla kestim. E, sonra başından ve sonundan, yani şu iki taraftan e, ortada bir, bir buçuk milimlik delik var. E, isterseniz hemen yapayım diyeceğim ama e, diğer işler için e, biraz vaktimiz e, gidecek. O yüzden onu belki başka bir model yaparken açıklarım. Ki daha önceki modellerde de flanş varsa açıklamışımdır mutlaka ama e, söz vereyim şimdiden. Sonraki modellerde flanşın nasıl yapıldığını detaylarıyla gösteririm. Evet arkadaşlar, flanşı da yaptık, yerine çaktık. E, sıfır nokta sekiz milimlik e, tel çaktım ben. E, o flanşın üstünde ve altında, yani e, şaft deliği ortada kalacak şekilde üstünde ve altında açtığım delikler de sıfır nokta sekizdi. sıfır nokta sekizlik e, telle Teknenin gövdesine e, onları çaktım. Daha sonra da pervanemizin şaftını ortadaki şaft deliğine geçirerek tekneye yapıştırdım. Gelelim oynadı, oynamadığına bakmayın. Ben yapıştırdım fazla hareket etmesin diyerekten. Yoksa hareketliydi. Çıkarıp takılabilen bir e, dümen yaptım. Ama kaptanın kaptan köşküne gidecek olan tabii e, dümen kontrol tellerini de kopartmayalım diyerekten oynar halini e, sabite çevirdim. E, menteşeleri nasıl yaptığımı isterseniz hemen burada göstereyim. Daha önce de göstermiştim ama e, zaman geçiyor tabii. Aramıza yeni kişiler de katılıyor. Daha önce yapılanları belki izlemeden direkt modele dalabilir. O yüzden ben size menteşeyi nasıl yaptığımı hemen göstereyim. Evet, bu elimde görmüş olduğunuz demin gösterdiğim dört milimlik şeridin tam ortadan kesilerek, uzunlamasına kesilerek iki milimlik bir şeride dönüştürülmüş halidir. Bunu bir menteşe yapmak için öncelikle elimde ince bir milimlik bir şey var, çivi var. Bu çivinin etrafına şöyle büküyorum. Büktüm. Ondan sonra bir yan keskiyle veya bir penseyle, ki yan keski daha uygun oluyor. Çünkü tam dipten yakalayabiliyor. Ee, yan keskiyle ben çivinin ters tarafından bakın. Yani o şeritle bir menteşe halkası, menteşe yuvası oluşturacak şekilde şeridimi sıkıştırıyorum. Evet. Oldu bile. Şimdi bunu tekrar evet düzelttim. Şimdi bu kanatları açacağız. Karga burunundan yardım alarak açtım. Karga burunla dip tarafını tekrar yakaladım. İşte Bu menteşemizin dişisi. Şimdi bunu tekneye ya da dümen palasına e, sabitleyecek şekilde çivi delikleri açacağım. Çivi deliklerinde biraz sonra size gösteririm. Biraz teknolojiden yardım alacağız. Önce noktalayalım. Evet. Şimdi biraz teknolojiden yardım alalım dedim. Ee, matkap ucumu buradan el madreninden çıkarayım. El madreniyle de açılır. Pirinç çok sert bir malzeme olmamakla birlikte elle delmek zaman alacaktır. Bu da benim videomdan zaman çalmak demektir. Şimdi noktaladığımız yerden deliyoruz. Kullandığım matkap ucu sıfır sekizdir. Çünkü sıfır sekiz çivi kullanacağım demiştim. Tabi deliklerin altında çapak oluştuğu için hemen penseyle ya da bir karga burunla orayı düzelttik. Ondan sonra arkadaşlar bunu takacağımız menteşe palasının genişliği kadar, şey, dümen palasının genişliği kadar bir pay bırakarak büküyoruz. Ve artan kısmı makasla kestim. Uçları da hafif böyle köşelerini makasın ucuyla alırsak daha hoş görünecektir. Evet.
Atıyorum şu bizim menteşe palamız, e, dümen palamız olsun. Hatta vardı galiba. Nerede bakayım? Evet. Burada var bir tane ama bu, bu ince. İnce kalıyor buna göre. İşte bunu bu şekilde buraya yapıştırıyoruz. Önce Japonla hafifçe yapıştırın. Ondan sonra tekrar matkapla deliklerini delerseniz eğer e, teli de oraya sokup kesmek. Hatta hemen yapalım. Hiç şey yapmayayım. Ama bunu bu şekilde deliyoruz. Ondan sonra teli geçirip Japonluyoruz. Hepsi bu. Bu dişisi dedik. Peki erkeği nasıl olacak? Yine aynısını yaptık. Aynısını yaptık ama bu sefer şöyle bir takı çivisi buraya koyduk. Delikten geçirdik. Hatta nerede benim yan keskim? Biraz şöyle sıkıştırdık. Ondan sonra Japonla, evet o da donmuş. İşte gördüğünüz gibi çivi düşmüyor. Yine Japonla iyice garantiye alalım. Fazlasını kağıtla emdirin. Bu da erkeği oldu. Hemen yeterli ölçüde teli kestik. İşte arkadaşlar. Bunu da artık ya dümen palasına ya e, teknenin gövdesine geçirirseniz şu şekilde menteşemiz de olmuş oldu. Bakın aynısı zaten.
Şimdi burada e, dişi, dişisini ben dümen palasına koydum. Erkekleri de teknenin gövdesine bağladım. Böylelikle dümen palamızı da tekneye bağlamış olduk. Ondan sonra da üstüne bir tane yeke yaptım. E, bu yekeyi her zaman kullanmıyor kaptan. Neden? Eğer hareket halinde, yani seyir halindeyse kaptan köşkündedir. E, dümeni oradan dümen dolabını kullanarak dümene şuradaki teller vasıtasıyla komuta edecektir. Yok eğer e, değil dışarıdaysa, işte ne bileyim arkadaşlarla hem sohbet ediyor hem ağır yol seyri halindeyse belki buradan gelecek, şurada oltayı çekiyor olacak. İşte o zaman dümen yekesini kullanıyor olacak. Evet arkadaşlar, bu bu şekildeydi. Bunu koyduk kenara. Şimdi e, ne yaptık? Ya bir de bodoslama demiri. Bodoslama demirini de göstereyim de onu atlamamış olayım. E, çünkü yapacağımı söylemiştim. Bodoslama demiri de arkadaşlar yine demin gösterdiğim şu e, dört milim genişliğindeki pirinç telden on santim boyunda kestim. E, ondan sonra biraz kenarından alarak onu üç milime indirdim. Sonra da her bir santimde bir delik deldim. Ve e, bodoslamanın şekline göre hafifçe böyle eğdikten sonra bodoslama e, demire e, jel yapıştırıcı sürdüm. Onu hafif kuruttuktan sonra da buraya bu şekilde yapıştırdım. Sonra da deliklerden e, tekrar e, demin göstermiş olduğum el e, motoru sayesinde e, pirinç, pirinç şeridin deliklerinden içeriye doğru bodoslamaya doğru deliklerimi deldim, çivilerimi çaktım. Hepsi bu. Gördüğünüz gibi teknemiz oldukça güzel oldu. Ben eskittim. Siz eskitmeyebilirsiniz. Siz farklı kullanabilirsiniz. Ee, ondan sonra atıyorum e, teknemiz motorlu tabii ki. E, motor arıza yaptı diyelim. O zaman ne olacak? Bu adam boğazda sürüklenecek mi ya da açık denizde kalacak mı? Hayır. E, kürekleri var. Planı iyi incelediğiniz zaman küreklerin nasıl yapıldığını göreceksiniz. Ben bunu size çok daha basit bir şekilde nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Ben bir tanesini yaptım. Şuraya koyayım. E, yaparken bir buçuk milimlik yine e, ıhlamur çıta kullandım. Bakalım ne kadarmış boyu. on sekiz santimdi galiba. Evet, on sekiz santim. E, küreğimizin boyu on sekiz santim. Şuraya takacak. Buradan böyle. Pardon, şöyle. Buradan tekneyi çekecek. on sekiz santim şu yumrudan e, sap, sapa kadar, yani elciye kadar olan mesafede dört santimdi. Elcik mesafesi de bir santim. Şunu da şöyle yapalım.
Ben bunların hepsini e, çıtamın üzerine işaretledim. Ve çıtanın tam ortasından bir çizgi daha boylamasına çektim. Bu e, ne işime yarayacak göstereceğim biraz sonra. E, önce evet önce onu yapayım, ondan sonra şöyle işaret koyacağım. Bakın şeyin bu yumruya kadar yumruya kadar kürek baştan yumruya kadar biraz daralıyor. Onu da şöyle yapacağız. Bıçağım. Evet. Cetvelimi çıtanın başından yumruya kadar olan işaretlediğim noktaya kadar koydum ve şöyle bir kesik attım. Ondan sonra o kesiği oradan alalım. Sonra diğer tarafa geçtim. Diğer tarafta da yumruda işaretlediğim yerden küreğin başına doğru cetvelimi koydum ve hafifçe bastırarak çizdiğimi, sonra da kesiğimi attım. Onu da oradan alıyoruz. İşte küreğin ana şekli ortaya çıktı. Peki e, yumruyu nasıl yapacağız? Yumruyu da yine kürekte kullandığım çıtadan faydalanarak yapacağım. Ancak ondan önce epeyce bir zımpara işimiz var. Onu yapalım ki yumru bize engel olmasın. Arkadaşlar, küreğimiz yumrudan uca doğru, yani palasına doğru incelerek gidiyor. Diyeceksiniz ki zaten bir buçuk milimetre. Doğru, bir buçuk milimetre ama biz yine o şekli yakalayabilmek için biraz incelteceğiz. İsterseniz bu zımpara işini ben daha sonra devam edeyim. Ana fikri anlamışsınızdır ya da anlatabilmişimdir, öyle söyleyeyim.
ne yapacağız? Şuradan yumrudan buraya uca doğru hafif e, zımparayı kullanarak incelteceğiz. İncelttikten sonra da şöyle yatırarak bu keskin kenarları, yani pahlarını zımparayla yumuşatacağız. Hemen pratik bir bilgi vereyim. E, küreğimiz neden bu kadar ince değil mi? Kürek palası biraz daha geniş olsa daha fazla çeksek olur mu? Olur ama maalesef kürek çekenin kolları kopar arkadaşlar. Çünkü e, aşırı direnç kürekçiyi çok çabuk yoracaktır. Bir de e, fazla suyun, yani küreği çekmek kolay olsun diye suyun kaçışı için şuraya hafif bir çukurluk vereceğiz. Evet. Ondan sonra bunu inceltmeye ben videodan sonra devam edeceğim. Ve tıpkı bunun gibi yapacağım. Şimdi gelelim yumruya. Yumruyu nasıl yapacağız? Yumruyu da e, yine kullandığım çıtanın aynısından. Aynı çıtadan kullanacağım. Ve üç santim. Şöyle koyuyorum. üç santim. Bir üç santim de buradan alalım. Evet. Şimdi bu yumru, işte bu çıtalar yumruya yapacağımız yerden biraz daha dar, şey geniş. Onun için neyse keseyim, ben onu zımparayla hallederim. Ben ıhlamur çıta kullanıyorum. Farklı bir şey de olabilir. Ama e, işlenmesi kolay olduğu için ıhlamur çıta bence uygundur. Sonra isterseniz renklendirirsiniz, boyarsınız. Ama ben boyamayayım da vernik yapayım isterseniz o zaman ya koyu renk bir vernik kullanacaksınız Ya da ne bileyim belki farklı bir e, ağaç türü seçebilirsiniz. Gürgen olabilir örneğin. Gürgen de sağlamdır ama bu yöntemle yaparsanız e, kolayca yapabilirsiniz. Ama planda verilen şekilde yapmaya kalkarsanız o belki biraz sizi yorabilir. Çünkü yiv falan açmanız gerekiyor. Çıta, ekstra çıta kesmeniz gerekiyor. Evet, kestiğim o üç santimlik çıtaları yumru olarak bıraktığımız yerin sağına ve soluna, her iki yönüne yani yapıştırdık. Bırakalım biraz kurusun. Bir şey daha söyleyeyim. Yumruya doğru sapı biraz, küreğin sapını yuvarlattırmamız lazım arkadaşlar. Onu unutmayalım. Ihlamur ince de olduğu için biraz daha zayıflayacaktır. Onun için dikkatle zımparalamakta, nazik nazik zımparalamakta fayda var. Hava sanki yağmur yağacak gibi ama bulutlar nemini bırakıp gidiyorlar sanki. Evet, garantileyelim. Fıs yapalım. Çünkü henüz kurumamış tutkal zımparamızın arasını doldurur. Önce üstten. Şöyle üç parça çıta var burada çünkü seviyeleri eşit olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bıçağımı arıyorum ve buldum. Şöyle eşitleyelim boylarını çıtaların. Evet. Tamam. Köşeli dikdörtgen bir yumru yapmışlar. Çok daha basit bir kürek oldu bu çünkü. Öteki türlü yumru epey uğraştırıyor ve ben genelde o tür kürekleri tek parça çıtadan yapıyorum. O da örneğin sekize sekiz ya da ona sekiz milimetre çıtayla başlıyorum.
Önce şöyle uzunlamasına yarıyorum. Fazlalıkları alıyorum. Öyle devam ediyorum işte. O biraz daha vakit alıyor. Mesela iki küreği bir günde falan yapıyorum. Çünkü sürekli zımparayla çalışıyorsunuz. Evet, buraları sonra yumuşatacağız. Gelelim ee, elcik. Küreğin enine kalemimiz. Onu da şöyle ortadan çıkacak şekilde bir milim kadar, bir buçuk milim kadar kenarlardan çizdim. Evet. Keseyim de attım. Şimdi o fazlalığı alacağız. Evet, elcik de oldu. Onu da yine zımparayla düzeltiyoruz şöyle. Ele gelecek şekilde zımparayla yuvarlak bir şekil verdik. Uç tarafında yuvarlatalım. Şimdi şuradaki yumrunun şu köşelerini hafif böyle yine zımparayla yumuşatacağız. Bak böyle. Ben zımpara takozu kullandığım için biraz sert oldu. Hemen böyle yaptığımız zaman biraz daha yumuşayıp doğal bir şekil alacaklardır. Aynı şekilde burayı da yapalım. Evet. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci küreğimiz de tamam. İki kürek de neredeyse birbirinin aynısı oldu. Tabii şu ikinci e, yaptığım biraz daha ilgi istiyor, zımpara istiyor. Fazla vaktinizi almamak için O işi sonraya bıraktım. Peki e, bunları boyayacak mıyız? O tamamen sizin keyfinize kalmış bir şey. Dedim ya, anonim bir tekne olduğu için, isimsiz anonim bir tekne olduğu için e, bundan sonrası tamamen sizin keyfinize kalmıştır arkadaşlar. Kürekleri isterseniz beyaza boyayıp yumrularını kırmızıya ya da maviye boyarsınız. Ya da e, uç taraflarından atıyorum üç santim kadar işaretleyip onları da kırmızıya ya da maviye boyayabilirsiniz. Daha doğrusu teknede bulunan renklere boyayabilirsiniz. Evet. Beni takip etmeye devam edin. Abone olun ve mutlaka e, aklınıza gelen bir soru ya da takıldığınız bir nokta varsa beni arayın, yorumlara yazın. Neyse e, sıkıntı, onu gidermeye çalışalım. Peki arkadaşlar, hepinize e, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.